Helva burada iki bölgeden gelen helva var.
Benziyor.
Onları çünkü ayrı ayrı yapacağım ondan dolayı. İki bölgeden gelen helva hemen söyleyelim.
Tamam. Nereleri? Hangi?
Bakın helvamızın sağ taraftaki Soma'dan geldi.
Şu. Bu Soma helvasıymış.
Soma helvası. Evet, Soma'dan ziyaretçilerimiz geldi. Diğeri de Aydın Nazilli.
Diğer helva.
Ali Kama abimizden geldi.
Bu çok değişik bir şey. Hani şunu biliyorum da bu çok...
Bak o da öyle. Bak bunları böyle bir atalım birer kapların içerisine.
Tamam, bunu da şu açalım, kapalı kalmış ama ben
Onu da açalım lütfen. Onu da açalım. Bunları sütle ezeceğiz.
sütle ezeceğiz.
Tabii sütle ezdikten sonra şey yapacağız.
Şunu bir çatal gibi bir şeyle açmam gerekiyor herhalde.
Kapların içerisine. Gel, gelin gelin.
Ha?
Gerek yok.
Tırnağım.
Gerek yok. Gerek yok.
Ha, tamam.
Şimdi buradan bastırayım, bunu çıkarttırayım. Bunlar şey.
Bu daha lif lif bir şey gibi görünüyor ama.
Şimdi bu bak bunun özelliği zeytinyağı.
Değil mi? Çok değişik. Pişmaniye <laughs> gibi böyle görünüyor.
Bu şey. Bakın üstündeki desenler de çok değişik.
Şöyle nasıl olsa şey yapacaksın. Şöyle ikiye ayırarak bir bakacağım, merak ettim.
Tabii ben Ali abinin mekanı gittim, yerinde ziyaret ettim.
Şöyle bir... Oo.
Böyle orijinal onlar şey kullanıyorlar.
Çok değişik bu ama. Yani ilk defa...
Bölgenin susamını kullanıyorlar. Şimdi bir yerli susam var, bir ithal susam var. Yani yerli susam biraz daha tabii pahalı, maliyeti yüksek ama bakın şu yerken var ya böyle ağzınızda kıyır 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 ediyor böyle.
Ağızda dağılır bu. Pişmaniye gibi böyle bir görüntüsü var ama tabii değişik bir şey.
Evet, çok çok güzel.
Bunları şimdi biz böyle parçalayacak mıyız?
Parçalayın, parçalayın.
Heh.
Öbürünü de parçalayın lütfen.
Daha yumuşak bu. Yani öbürküne oranla.
Bir tanesi efendim Soma'dan, bir tanesi Nazilli'den. Eliniz oradayken hemen biraz da süt vereyim içerisine.
Tamam. Bu Nazilli'den gelen.
Hı hı. Şöyle bir sütle.
Çok teşekkür ediyoruz. Nazilli'ye de
Allah razı olsun Ali abimize ve ailesine.
selamlar gönderiyoruz.
Yumuşadı mı?
Evet, bayağı yumuşak bir kıvam oldu.
Bakayım az daha süt vereyim, ondan sonra tamamdır. Tamam.
Demek helvayı güveç kabında böyle yapıyorlar.
Evet.
Hiç şahit olmamıştım.
Tabii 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 tabii.
Bunu da
Şimdi iki metot var burada. İsteyenler buraya biraz limon da sıkabilirsiniz.
limon.
Limonla da macun haline getirebilirsiniz. Mümkündür. Tamam, elinizi diğerine geçelim lütfen.
Ha.
Ben güveç kaplarını yıkamadım çünkü hemen yıkayacağım, yetiştireceğim size.
Tamam. Hı hı. Okeydir.
Reklama 2 dakika var. Tamam, güzel. Bunu da sütünü ver.
Biz kaptırmışız kendimizi. <laughs> Burada bunu da böyle hani iyice yoğuruyorum.
O zaman şunlar herhalde yeterli olacak.
Yoğurma işleri benim. Oktay Usta, ne dersin?
Evet, yoğurma işleri sizde.
<laughs>
Çok güzel çünkü çalışma yapıyorsun.
Buna da biraz süt katıyorum ben o zaman. He?
Katıysa süt katabilirsiniz.
Katı biraz. Hı hı.
Tamam, katıysa süt koyabilirsiniz.
Azar azar şöyle biraz süt ekleyelim.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela onunla ilgili hemen söyleyeyim. Mesela tahin helvası beni yakıyor filan böyle içimi diye düşünüyorsanız o durumda hemen ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Üstüne biraz limon sıkıyorsunuz.
Daha ağdalı bir kıvam mı oluyor o zaman?
Evet, böyle bak bu kıvamda oluyor.
Hı?
Ama limon ekşili oluyor.
Aa, limon hiç tahmin etmemiştim.
Sizi de yakmamış oluyor.
Hmm.
Evet sevgili seyirciler, şimdi helvaları süt ile yumuşak bir kıvama getirdik.
Bu okey midir?
Güveç kapları, evet çok başarılı. Efendim güveç kaplarımızın içine aldık sevgili seyirciler.
Tamam.
Şimdi herhalde 3 tane çıkacak.
Hı Burada bayağı kalabalığız çünkü.
Bak burada bir dostluk çalışması yapalım. <laughs> Kardeş çalışması ne olacak?
Yarı yarıya mı?
Yarı yarıya.
Ha, daha rahat aslında, böyle gurmelik yapabilirsin. Biraz ondan, biraz ondan. Bir de bu kısmı var.
Yarısı Soma'dan, yarısı Nazilli'den. Bak bir tanesi öyle bir evet, kardeşlik çalışması.
Kardeşlik. <laughs> Kardeşlik kazanıyor. <laughs>
Evet, kardeşlik kazanıyor. Buyurun efendim.
Şimdi hangisi hangi helvaydı? Ben karıştırdım hepsini.
Ben hemen biliyorum, hiç merak etmeyin.
<laughs> Bu daha sulu görünüyor.
Buradaki Soma'dan gelen, buradaki iki bölgenin kardeş çalışması.
Şuradan ayrılıyor.
Bu taraf Nazilli, bu taraf Soma, buradaki de Nazilli. Şimdi ben hemen önce helvaları gönderelim.
Tamam.
Sağdaki fırını bana açabilir misiniz? Geliyorum oraya. En sağdakini.
Ben de o zaman bu elma şekerlerini yapayım.
Yok bana lütfen.
Ben mi açayım? Size mi yardım edeyim?
Ondan sonra hemen geleceğiz, orada durmuyor.
Ha? Sağdaki fırına doğru koşuyorum.
En sağdaki, daha da ileri, daha da ileri, daha da ileri.
<laughs> Bu. Bu.
Evet.
Oo, fırınlar çok burada.
3 tane fırınımız var çok şükür.
Yardım edeyim şöyle.
Tamam, güzel.
Sığacak mı?
Sığar sığar, hepsi sığar.
Şöyle.
Sevgili seyirciler,
Üstü yanacak mı bunun böyle hani kırmızı bir kıvam oluyor. Olacak mı üstünde?
200 dereceye getirdim. Olacak olacak. Şimdi fırınlara tekrar gidelim. Küreğinizi aldınız mı?
Evet.
Tamam efendim.
Çok dikkatli hareket ediyorum. Balık şeklinde güveç kabımızda o.
Evet, evet, evet.
Ama sopayı çıkardım. <laughs> Tamam oldu. Fırınımızı da kapatalım.
Evet. Şimdi veda vaktimiz geldi. Orada bir eksiğimiz var. Yönetmenim yandan görüntüleri akıtırken biz üzerine hemen bir tane muz doğrayalım.
Ha, şu
Bunların üzerinde sevgili seyirciler muz olacak.
sonuncuyu da yakacağım. Sonuncuyu.
Yakın yakın. Muz parçaları olacak. Doğranmış. En son fırından çıkarttıktan sonra alıyoruz ki o yumuşaklığı ile birlikte içine doğru gömülüyor. Ve buranın üzerine, özür dilerim, şuradan bir fıstık alayım. Ve yeşil fıstığını döküyor ve servise hazır hale getiriyoruz.
Oo. Oo.
Fatoş Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Efendim sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programdı.
Ellerinize sağlık.
Bir sürü şey öğrendim. Evde bunları tek tek deneyeceğim.